Şimdi evet, ben 45 dakika konuştum. Beni biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Ben ne kadar konuştuysam o kadar söz hakkı veriyoruz. Konuşma hakkı veriyoruz. Soru sormak isteyenler varsa onlara söz verelim. Sorular varsa onları cevaplandıralım.
Ben söz alabilir miyim?
Tabii. Şimdi önce Zoom'dan başlayalım yoksa buradan mı başlayalım? Şimdi bir dakika, bir dakika.
Eğer o tarafa geçeyim o zaman.
Şimdi ben buradan katılanlara bir sorayım, en son size vereyim. Bayram Bey, bir sorunuz var mı veya ilave edeceğiniz bir şey var mı?
Sorudan ziyade şöyle bir fikrimi beyan etmek isterim kıymetli hocam. Yüreğinize sağlık bu arada. Sesim geliyor değil mi bu arada?
Geliyor, geliyor, gayet iyi.
Az önce dediniz ya hani peygamberlerin illa da din görevlisi olmak gibi bir zarureti yok. Yani çeşitli meslek dallarında da olabilir.
Hatta öyle değiller.
Efendim?
Din adamı değiller yani, sosyal bilimciler.
Heh. Yani buna ben şundan dolayı harika dedim. Hani belli bir yapıya, belli bir gruba, belli bir mesleğe yönelik bir hitap söz konusu da günümüzde maalesef kanaat önderliği anlamında baktığınız zaman böyle bir algı var. Böyle bir dönemde böyle bir yorum açıkçası beni mutlu etti. Çünkü hani bu anlamda perspektifi geniş tutmak gerekiyor ve temel ahlakın üzerine kurulmuş liyakat esasının bu anlamda bir kanaat önderi oluşturacağı kanaatini bende hasıl etti. O yüzden ben de bir katkıda bulunmak istedim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani biz teşekkür ederiz. Evet, Sabri Kaya. Buyur Sabri Hoca.
Abi sonradan katıldım. Teşekkür ediyorum.
Peki. Her hafta bu saat 5'te bu toplantıları yapacağız. Her hafta yeni yeni konuları anlatacağız, tartışacağız. Bekleriz. Buyur Metin Bey kardeşim.
Hocam size teşekkür ediyorum. Böyle bu konulara önem veriyorsunuz, üzerinde çalışıyorsunuz. Şöyle bu sistem de ekonomik hayatla alakalı sistem önerinizde şimdi çok ortaklı şirketleri bahsettiniz. Çok ortaklı. İşte bir de kooperatifler de çok ortaklı yapılar. Onlar da olabilir. Şimdi Batı'nın esasında <clears throat> geliştirdiği iki tane güzel yapı var. Yani bu adil ve doğru çıkış mantığına uygun kullanılırsa iş göreceğini düşünüyorum ben. Şöyle ki birisi borsalar, ikincisi SPK.
Eğer biz şimdi bu internet de buna imkan veriyor. İnternet imkan veriyor. İşte blockchain imkan veriyor. Biz örneğin iller bazına kadar ticaret sanayi odaları var mesela. Onların yapısı içerisinde de olabilir veya harici de olabilir. Buralarda mahalli borsalar da kurarak girişimlerin belli bir ciroya ve kâra ulaştığı zaman bu borsalar açılarak bunu teşvik de edilir, icbar da edilebilir. Onu değerlendirmek lazım teori olarak. Burada çok ortaklılığı tabana yaydırsak, tabana yayarak yani gelir dağılımı arasındaki uçurumu kapatmak ve mümkün olduğu kadar burada gelir eşitliğine doğru sağlamak doğru olmaz mı?
Şimdi Metin Bey kardeşim, iki tane konu var. Bir tanesi gelişmiş ekonomiler. Nasıl insan vücudu gelişmiş bir yapıya sahipse ve iki şey önemlidir insan vücudunda. Bir kalp gerekir, bir de beyin gerekir. Yani gelişmiş varlıklarda, yani bu hücresel varlıklarda bu kalple beyin olmaz ama çok hücreli ve gelişmiş varlıklarda iki şey oluşur. Bir tanesi beyin, bir tanesi kalptir. Yani ikisi birbirini tamamlar. Şimdi bunlar kalple beyin banka ile borsadır. Bizdeki karşılığı. Yani biri bankadır. İster beyine kalp şey deyin, banka deyin. İsterseniz kalbe. Hangisini istersiniz seçmek serbest. Çünkü bir kan dediğiniz olay bütün vücudu dolaşıyor. Para gibi düşün. Beyin dediğiniz olay da sinir sistemiyle hepsine hakim oluyor. İşte bunun ikisinin topluluktaki karşılığı biri borsa, biri de bankadır. Şimdi burada zaten bu Batılılar, yani kuvveti üstün tutan uygarlıklar bütün sömürüyü bankalar aracılığıyla yapıyorlar. Aslında bankanın biraz önce anlatmaya çalıştığımız gibi, hani şey örneğinde olduğu gibi, zina örneğinde olduğu gibi doğru yapılanması ve yani bütün ekonomiyi zerk edecek şekilde oluşması lazım. Kur'an'da Estağfirullah ve ekridullâhe karzan hasena diyor. Ekridu deyince vav var orada. O vav cemaate emir. Karzan hasena da işte o kredinin hasen olarak verilmesi ki bugünkü kredi mekanizmasıdır o. Yani bizim Muhtemel geleceğini öngördüğümüz uygarlık sisteminin özü faizsiz banka dediğimiz bugünküler gibi değil, ona dayanıp. İkincisi sizin söylediğiniz borsa olayı. Borsa olayında da biliyorsunuz, siz benden daha iyi biliyorsunuz, borsayla iştigal ediyorsunuz. Borsada da bazı şeyleri arındırmak gerekiyor. Mesela bizde Davut Peygamber örneği vardır. 99 içinde bir nasıl korunur ve nasıl yönetilir? Yani birin de hakkını koruyacaksınız, 99'u da engellemeyeceksiniz. Şimdi bugün 51-49 olduğu için şirketlerde sistem ona dayandığı için bütün her yerde 51-49. Onda da bir paradigma değişikliğine gitmek gerekiyor. Ben şirket çeşitleri derken 4 çeşit şirket çeşidi üzerinde durdum. Bunlar klasik fıkıh kitaplarında çok ayrıntılı olarak var. Onu güncellememiz lazım. Biri şirketi mülktür, biri şirketi envaldir, biri şirketi ebdandır, biri şirketi dımandır. Yani şirketi mülk demek gayrimenkul ortaklığı demek. Gayrimenkulün ortaklığının hükümleriyle şirketi enval, sermaye ortaklığı aynı değildir. Mesela gayrimenkulün kirası caizdir ama sermayenin kirası faizdir. Onun için bunları ayrıştırmışlar o zaman. Yani faizli sisteme alternatif oluştururken fukaha bu şirket çeşitlerini ne yapmışlar? Gözden geçirmişler. Sizin bahsettiğiniz borsanın gayrimenkul şirketlerine yönelik olan, sermayeye yönelik olan şirketi ebdan var. Ebdan emek ortaklığı demek. Yani bugün emeğin de değerlendirilmesinin borsasının kurulması lazım. Ve nihayet şirketi dıman dediğimiz aslında o kamudur ve devlettir. Veya biz bugün ona kooperatif diyoruz. Bu şirket çeşitlerinin geliştirilmesi lazım. Dediklerinize tamamen katılıyorum. Fakat burada bir paradigma değişikliği olmadığı takdirde sermaye borsalara da yani o kendisine şey yapacak şekilde yürütüyor. Bankalara da kendi tekellerini arttıracak şekilde kullanıyor. Bunları nasıl gidereceğimiz sorusunun cevaplarını verdiğimiz an yeni dünyayı, yeni düzeni kurmuşuz demektir zaten. Küçükten başlayarak ben sizin söylediğinize katılıyorum. Küçükten başlayarak yukarı doğru. Şimdi hep yukarıdan aşağı doğru getirmeye çalışıyorlar. Onun çalışmalarının yapılması lazım Metin Bey kardeşim. Çok teşekkür, sağ ol.
Teşekkür ederim hocam.
Suat Bey,
Hocam Orta Asya'dan selamlar. Elinize, kaleminize, dilinize sağlık. Memnuniyetle şeylerinizi takip ediyoruz. Konferanslarınızı dinliyoruz.
her hafta inşallah saat 5'te olacak.
Çok ilham kaynağı oluyor.
5'i 5 geçe olur, 5 olur. Bunu Zoom'dan da yapacağız. Kayda da alıyoruz, YouTube'a da yükleyeceğiz Suat Bey kardeşim.
Tamam. Teşekkür ederim hocam. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz. Sağ ol. Evet Hasan Bey.
Süleyman abi, ben sadece bir soru soracağım. Çok basit bir şekilde.
Bekle.
Çoğulcu sistemle çoğunlukçu sistem arasındaki farkı bir anlatır mısınız abi?
Şimdi çoğunlukçu 51 artı 1, 50 artı 1. Çoğulculuk ise bir arada yaşama formül. Yani senin %10, benim %20, %30 ama bir arada, hani bu milli koalisyon dedikleri var ya, bir arada nasıl yöneteceğiz? Kararları bir arada nasıl alacağız? Nasıl görüşeceğiz? Birbirimize nasıl zarar vermeyeceğiz? Zarar verirsek nasıl karşılayacağız? Çoğulculuk demek bir arada farklılıkların yaşaması demek. Çoğunluk ise 51'i ele geçirenin diğerine hükmetmesi demek. Temel ayrım bu. Batılılar bu çoğunluk, büyük sayılar kanunu var. Sen mühendissin Hasan Bey kardeşim siz. Mühendis olduğun için büyük sayılar kanunu bildikleri için 51'i ele geçiren diğerini ne yapıyor? Eziyor sonunda. Tabii sermaye bunu kim eziyor? Sermayenin aleyhine biraz davranırsa bu sefer öbür tarafa geçiyor. Zaten genelde ikili bir parti sistemi kurulmuş. A partisi, B partisi, diğerleri onların peşinden sürükleniyor. Amerika'yı düşünün, Avrupa'yı düşünün, işte Türkiye'deki son durumu düşünün. Neticede çoğunluğu ele geçirme, Kur'an'ın en fazla karşı çıktığı En'am 116'ya bakarsanız, eğer çoğunluğa tabi olursanız diyor sizi dalalete sürükler. Kim zanla hareket ederse atmaya başlar, üfürür diyor. Yani kutuplaşır ve üfürür ve hırslanır. Yani bugün işte kutuplaşma da var. Birbirlerini yok etmek için hırslanma da var. Üfürüp atma da var. Yani herkes meydanı boş bulmuş, atabildiği kadar atıyor. Sonunda ne olacak kimsenin düşündüğü yok. Ayrım, temel ayrım o. Ama o konuya ileride tekrar gireceğiz. Çünkü Batı uygarlığının 4 tane özelliği var. Bir tanesi imtiyazlar vardır. İmtiyazları hep korur. Bir tanesi güçlüler esastır. Güçleri korur. Bir de çıkarı olduğu zaman saldırır. Bir de çoğunluğa göre karar verir. Yani Batılıların pozitivist hukuk olarak dayattığı bu 4 temel bileşen veya unsur Batı'yı tarif eder. Tekrar ediyorum, imtiyazlar, güç yani kuvvet, çıkar ve nihayet çoğunluk. En önemlisi de çoğunluk. Bugün bütün dünyada 3 kişiysek 2 kişi ne derse, 10 kişiysek 6 kişi ne derse, 100 kişiysek 51 ne derse, işte 80 milyon kişiysek 40 milyon bir ne derse. Çünkü diğerleri ona göre. Zaten biliyorsunuz yani bu öyle bir şeye döndü ki 49-51 hikayesi. En zayıf oylar istediği yere gittiği zaman istediği iktidarı belirliyor. Ve 5 yıllık süreler de var, 4 yıllık süreler de var. Hiçbir şey yapamıyorsun. Zaten iktidara geldikten sonra halk artık son seçime kadar bir daha Allah ne verdiyse gidiyor. Evet.
Netice itibariyle bu Hasan Bey kardeşim.
Teşekkür ettim abi.
Biz teşekkür ederiz. Veysel Bey?
Keyifle dinledim Süleyman Bey. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Evet Ercan Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok güzel dinledim sizi. Bayağı bilgi sahibi oldum. Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Aytekin Bey.
Hocam hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Akşamki derste görüşürüz inşallah.
İnşallah. Bu akşam bizim saat 8'de mukayeseli tefsir dersimiz var. Maun suresini yapıyoruz. Evet. Onu da hatırlatmış oldu Aytekin Bey kardeşim. Evet Turgay Bey. Çoruhlu. Yunus Bey Özçelik Örs.
Teşekkür ettim hocam. Ağzınıza sağlık. Ben tabii ilk defa biraz da geç katıldım bu derse. 19.30-20 gibi planda vardı.
17 inşallah. 17. O yani büyük bir... Ben fakülteden geliyorum buraya, bazen bir 5 dakika gecikmem oluyor ama 17 diye belirledik arkadaşlarla. Evet.
Sağ olun hocam. Var olun. İyi akşamlar diliyorum.
Görüşmek üzere. Sağ ol. Evet Zeynep Hanım. Rize'den Zeynep Hanım.
Selamünaleyküm hocam. Ya biraz geç katıldım.
Aleykümselam.
Şu anda da bayağı kalabalık bir yerdeyim. Ama yine elhamdülillah istifade edebildim. Batı'nın en azından dört maddesini, kendisini temsil eden dört maddesini öğrendim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Evet Hatice Hanım.
Hocam çok teşekkür ederim. Ağzınıza gönlünüze sağlık. Ne güzel, hiç olmazsa YouTube'dan da Zoom'dan da yayın.
Ama sizi buraya bekleriz. Üsküdar'a bekleriz.
Hocam gelecektim. Evet, Üsküdar'a geleceğim hocam.
Yani Bulgurlu'dasın sen, yakınsın. Buraya bekleriz.
Evet hocam, inşallah geleceğim. En azından kaçırmamış oldum.
Tamam.
Dersin sonunda yakaladım.
Onun için bu Zoom'u da yapacağız.
Devamını diliyorum.
Zoom'u da yapacağız inşallah. Çünkü mesela bak şimdi Zeynep Hanım Rize'den katılıyor.
İyi oldu.
Suat Bey Kırgızistan'dan katılıyor. Veysel işte Perpa'dan katılıyor. Herkes bir yerden. Mesela Turgay Yalova'dan katılıyor. Evet.